Rızvan İmanç, Bor doğumluyum. Öğretmen olarak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kura çekerek Van'a öğretmen olarak atandım. seksen beş yılında kendi isteğimle istifa ederek dükkan açtım. O arada hem zevki olarak, hobi olarak oyma işi yaptım hem de dükkan çalıştırdım. Virüsten dolayı evimize kapandık. Bu oyma işine biraz daha ağırlık vermiş olduk. bin dokuz yüz altmış beş yılında bu oyma işine başladım. Ortaokulda bir iş dersi öğretmeninin bana bir e, kıl testere oyma işi yap diye görev verdi. Ben onu yaptıktan sonra ömrüm boyunca altı defa sergi açtım. yedinci sergiyi açmak için işlerim hazır. iki yüze yakın elimde hazır iş var. İnşallah belli bir zaman içerisinde o sergiyi de açmayı düşünüyorum. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum ama ticaretini de yaptım. En son bin dokuz yüz seksen beş yılında e, İstanbul Sultanahmet'te sergi açtım. Yani işi biriktirip bir sergi açmak istiyorum. Herkese bunu sevdirmek istiyorum. İsteyen arkadaşlar geldiği zaman benden bunu öğrenmek istiyorsa ben onlara yardımcı oluyorum. Bu işin kerestesi nereden temin et? Benim atölyemde e, elli metreküp ceviz kerestesi var. Yani ben otuz yıldır, kırk yıldır ceviz kerestesini biriktiririm. Uzun zaman kalan ceviz keresteleri hem yumuşuyor hem de daha kolay işlenme durumuna geliyor. Evimde bir tezgahım var. Şimdi şu görmüş olduğunuz tezgahtaki e, işler gibi. Bu tezgahta işlerimi, oymaya işlerini yaparım. Kaba işlerinde atölyemde mesela zımpara işi, kesme işi, işte çivileme işi olursa ben çivi zaten kullanmıyorum da bazen ihtiyaç oluyor. Benim aslında e, hedefim e, elli yıl önce bir oyuncak fabrikası kurmakla bir hayalim vardı. Ben bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar iki yüz elli tane ahşap oyuncak modeli temin ettim. Ve böylece bir hem eser kazandırmış oluyorum hem de boş vakit geçirmemiş oluyorum.